Efendim oğlum. Bak oğlum unutmayasan ha. Bugün kız kardeşin ameliyat olacak. Sakın yalnız bırakma. Ben de patrondan izin alıp sana yetişmeye çalışacağım. Hadi Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun. Patron kolay gelsin. Bugün sizden bir ricada bulunacağım da benim kızım ameliyat olacak. Acilen oraya yetişmem lazım. Bana izin verebilir misiniz?
Tabii ki Yunus Bey, elimizden ne geliyorsa sizin için yaparız.
Olur mu Muhammed Bey? Zaten yeterince elemanımız yok. E bu elemanı da göndersen bu inşaatı kim bitirecek?
Olur mu Ferhat Bey? Bizim de çocuğumuz var. Çocuğumuzun tırnağına diken batsa içimiz parçalanır. Yunus Bey, size bir hafta izin, Allah çocuğunuza da şifa versin.